Dostum biraz beklemelisin. Burada videonun başında gördüğün şeyin sonunda da başka bir esprisi var. O yüzden bu videonun bu kısmını hızlıca geçiyoruz ve birazdan videoya başlıyoruz. Hadi bakalım, hoş geldin. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda bireysel veya şirket olarak borçlanmalarınızı nasıl kapatabileceğinizi, hangi borçlanmaların mantıklı ya da hangi borçlanmaları hangi paralarla ödemeniz gerektiği ile alakalı bir video çekeceğim. Bu serimizin ikinci videosu. 17 gün üst üste her gün bir shorts, her günde bir video çekmeye çalışacağım. Hem bu kanalımın büyümesi hem de sizlere kendimi ve fikirlerimi daha seri bir şekilde tanıtmak için. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Dostlar, birinci olarak borçlanmak herkesin söylediği gibi iyi bir şey değildir. Borçlanmanız nasıl iyi bir şey olabilir? Cebinizde o borcu ödeyecek maddi birikim olduğunda borçlanmanız size belki katma değer sağlayabilir. Ama eğer elinizde öyle bir para yoksa, olmayan parayı harcayarak bir yatırım veya herhangi bir harcama yapıyorsanız o zaman büyük zorluklar yaşamak için kendinizi hazırlayın. Şimdi ilk olarak şirketlerin borçlanması üzerinden bir iki cümle diyeyim. Sonra bireysel borçlanma üzerine devam edeceğim. Sonrasında da ikisinin toplamında farklı bir şey anlatacağım. Dostlar, birinci olarak şirketlerin borçlanması artık kaçınılmaz oldu günümüzde. Yani herhangi bir mal alırken, herhangi bir iş yaparken kimse birbirine nakit para ya da anında ödemeyle çalışmıyor. Genel itibariyle bir ürün ürettiğinizde, bir yere verdiğinizde ya size çek geliyor ya senet geliyor. Şirketten, daha doğrusu yapıdan yapıya, sistemden sisteme, sektörden sektöre değişmesine değişiyor ama yine de şöyle bir durum var ortada. İlla ki o para size direkt olarak, trink olarak gelmiyor. Yani siz önce malzemeyi alıyorsunuz, ürünü üretiyorsunuz. Ürünü ürettikten sonra o ürünü veriyorsunuz. Ondan sonra belki paranız geliyor. Bu zaman zarfında siz her şeyi cebinizden karşılamak zorundasınız. Sektör çok daraldı. Çok fazla rekabet olduğu için bu tip sıkıntılar var ve bu sıkıntıları aşmanız için de yapmanız gereken en önemli şey parayı doğru kullanmak. Yani ben herhangi bir mal ürettim. Bu kalemi üreteceğim. Bu kalemin plastiği var, içindeki mürekkebi var, demir kısmı var. Her biri için farklı yerden bir malzeme almam gerekiyor. Ben bu malı ürettikten sonra borçla şekilde aldım. Bu malı ürettim, yerine sattım, para geldi. Ne kadar? 100 bin lira geldi. Benim bu ilk önce 100 bin liradan yapmam gereken en önemli şeylerden biri plastikçinin, mürekkepçinin, demircinin, çalışanın, elektriğin, diğer masrafların ödenmesi yapılması gerekiyor.
Sonrasında kalan para benim ya da şirketimin. Arkadaşlar bunu böyle yapmıyoruz genel itibariyle. Borçlanmayı yaptıktan sonra bu malın parası geliyor. İlk önce kendimize ya da başka bir iş yapacaksak, diyelim ki bu sefer kağıtla alakalı bir iş yapacağız. Bu sefer kağıtçıya ödeme yapıyoruz. Dolayısıyla birbirimizin işlerini engellediğimiz için demirci bir dahaki sefere bana bu parayı vermiyor. Ben sıkıntıya giriyorum. Plastikçi mırın kırın ederek parayı veriyor ya da malı veriyor. Ben gene sıkıntı yaşıyorum. Para nereden geliyorsa, para hangi işten geldiyse o işin parasını ödeyin. Diğer işleri bu parayla organize etmeyin. Özellikle benim sektörümde şöyle bir durum var. Fuarlara gidiyor insanlar. Bazı kitaplar çok satıyor, bazı ürünler çok satıyor. O çok satan ürünlerin parasını ödemek yerine diğer ödenmemiş, satılmamış malların parasını ödemeye çalışıyorlar ya da sistemi devam ettirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? O sistem baştan sıkıntıya giriyor. Çünkü parasını kazandığınız, para kazandığınız işi siz ödemelerini yapmadan devam ediyorsunuz. Gelelim bireysel olarak borçlanma sistemini nasıl aşabileceğimize. Burada da borçlanma gene iyi değildir arkadaşlar. Ama diyelim ki borçlandınız ve borçtan çıkmak istiyorsunuz. Borçlandığınızda yapmanız gereken en önemli şey şu. Hangi paradan borçlandınız? Hangi paradan derken başta bir sisteminiz olması gerekiyor. Bunu sizin maaşlı bir çalışan olduğunuzu göz önünde bulundurarak söylüyorum. Maaşsız insanlar için de birazdan söyleyeceğim. Maaşınız var. 50 bin lira maaşınız var. 20 bin lira maaşınız var. Giyime, yemeğe, içmeye, gezmeye, yatırıma belli bir para bütçe ayırdınız. Bu bütçelemeyi çok güzel bir şekilde yaptınız. Ama gördünüz ki borçlanıyorsunuz. Borçlanmaya baktığınızda nedir? Diyelim ki gezmekten, yani gezme, dışarı çıkma, dışarıda yeme gibi yerlerden borçlandınız. O zaman şunu yapmayın. İşte spora ayırdığınız ya da ne bileyim gezmeye ya da yemeğe ayırdığınız paradan kısarak bu borcu kapatmayın. Bu borç neyden oluştu? Dışarıda gezmekten mi? O 3 ay içerisinde hiç dışarı çıkmamanız mı gerekiyor? O zaman 3 ay hiç dışarı çıkmayın ve bu bütçeyi sıfırlayın. Sonraki aylarda, o 3 ay sonunda bu borcunuzu bitirdikten sonra şunu yapın. Artık benim bu konuda çok fazla ihtiyacım oluyor. Ben yeme içmeden, elektrikten, telefon faturasından ya da bazı giderlerimden, giyimimden kısarak bunu ayıracağım. Bu 20 bin lira için afaki bir rakam olmuş olabilir ama 50 bin lira, 100 bin lira için de bunu düşünün. Nereden borçlanıyorsanız, hangi bütçeden borçlanıyorsanız o bütçeyle o borcu kapatın. Yoksa oradan oraya, oradan oraya hem paranın takibatını hem de ne yapıp yapmadığınızla alakalı bir bilgiye sahip olamazsınız. Bütçeyi de netleştiremezsiniz. Bütçeyi düzenleyemezsiniz dostlar.
Eğer benim gibi ya da şirket sahipleri ya da küçük işletmeler tarzında işleriniz varsa, para sabit gelmiyorsa, bir ay 100 bin lira geliyor, ikinci ay yok. Üçüncü ay gene yok, dördüncü ay 150 bin lira geliyor. Bu tip durumlarda kendinize bir maaş bakiyesi belirlemeniz gerekiyor. Bu maaş bakiyesi nedir? Mesela ortalama olarak sizin ne kadar bir yıl boyunca kazancınız oldu? Net kar olarak işte 40 bin lira, aylık ortalamaya vurduğumuzda 40 bin lira. Siz 30 bin lira bir para şey yapacaksınız, ayıracaksınız. Bu 30 bin lirayı ne kadar değerlendirebilirim? Nereye borçlanabilirim? Ne kadarını borçlanabilirim? Ne kadar gelir? Hangi aylarda ne kadar daha fazla geliyor diye bir bütçeniz oluşacak. O bütçeden sonra siz ona göre hareket etmeye çalışacaksınız. Yine borcunuzdan, borçlanma ihtimalinizden daha fazlasını kenarda tutarak. Dostlar, bunların hepsini söyledikten sonra borç, özellikle faizli borç, özellikle kredi kartı konusuna gelirsek bu hem şirketler hem de şahıslar için geçerli. Borç, özellikle dediğim gibi faizli borcu kesinlikle evinizden, kapınızdan, şirketinizin içine sokmayın. Bunu yapamadığımızın, bunu yapamıyor olduğumuzun farkındayım. Sistem tamamen bizi içine almış durumda. Bunun da farkındayım. Böyle afaki şeyler söylemeyeceğim. Yapmayın, şöyle değil. Bundan kaçınabildiğiniz kadar kaçının. Kar gördüğünüz yerde bile zarar vardır. Bunu unutmayın. Kar gördüğünüz yerde bile muhakkak size bir sıkıntı oluşacaktır. Özellikle günümüzde biz günü kurtarmak için krediler, günü kurtarmak için ya da daha iyi yaşamak için, tatil yapabilmek için, daha iyi giyinebilmek için kullandığımız paralar, bunlara harcadığımız paralar bizim sonumuzu getiriyor. O yüzden size en büyük tavsiyem, paranızı dikkatli kullanın. Paranızı, yatırımınızı dikkatli yapın. Ondan sonra hayatınız daha da güzelleşecek. Bundan emin olun. Ben şimdiye kadar bir sürü borcun üstesinden geldim. Az bir borcum kaldı. Onu da Allah'ın izniyle yakın zamanda komple bitirmiş olacağım. Sizlere bu konu hakkında daha ayrıntılı videolar da çekmeye çalışacağım. Hem bütçe yapılması hem de diğerlerinin devam edilmesi. Bu seriyi kaçırmayın. 17 gün boyunca durmadan video paylaşmaya devam edeceğim. İnşallah. Bu arada ben şu anda burada oturarak size videoyu çektim. Fakat şimdi sizlere içeriye götüreceğim. Orada makinelerin çalıştığını, hatta şu anda durduğunu videonun başında çalışan halleri vardı. Ben burada konuşmamı yaptım. Şimdi de videoda çalışan hallerini, durmuş hallerini göreceğiz. Hadi gelin. Hop. Sizi karşıya çeviriyorum.
Geçiyoruz. Bu arkadaş kesimini bitirmiş. Bu arkadaş baskıyı bitirmiş. Bu arkadaşa bakıyoruz. Ve üçüncü çinko bu da bitmiş. Hepinize hayırlı günler, hayırlı vakitler, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.